Değerli kardeşlerim, selamünaleyküm. Bu videomuzun konusu Miller yöntemi ile ana arı üretme. Kardeşlerim, şimdi bu kovanımız kattaydı. Evet, ne yaptık bundan? Oğula yatmıştı. Ben hemen şuraya ana arıyı iki çıtayla aldım. Geri kalan kısmı kardeşlerim ne yaptım? Sıkıştırdım. Ana yüksüklerini bozdum. Ve buna günlük sirkeden Miller yöntemi denilen o yöntemle ne yapıyorum? Buna bir ana arı çalışması yaptım. Daha dün akşam yaptım. Şu an bunu bir şerbetlemem lazım. Dün verdim. Bugün de vereceğim inşallah kardeşlerim. Hem de dedim sizle bir paylaşayım bu yapmış olduğum faaliyeti. Varsa bu konuda fikri olan videomun altına arkadaşlarım yazsın. İnşallah bizlere istifade ederiz diyoruz. Benim fakat bildiğim yöntemle buraya yaptım kardeşlerim. Evet. Çift taraflı yemlik koydum buna. Azar azar da olsa iki tarafa koyuyorum. Amacım şu. Kardeşlerim, eğer ki bir gün gecikirsem buna kaliteli ana olsun diye sütle güzel besleme yapsın, stok yapsın diye ne yapıyorum? Buraya kardeşlerim ne yaptım? İki yemlik koydum. Ekrana yansıyor mu kardeşlerim? Biraz daha tripoda eğeyim kardeşlerim. Evet. 2, 4, 6, 8 çıta. Şu ortadaki çıta kardeşlerim. Yaklaştırayım şöyle biraz tripodu. Değerli kardeşlerim, ortadaki çıtamızın üzerine işaret vurdum. 25 Nisan'ı tarih attım. Yanlardan sıkıştırdım değerli kardeşlerim. Yüzükleri bozdum. Dedim ki kaliteli ana üretsin. Üretelim inşallah dedim. Bu şekilde şimdi o çıtayı çıkarayım bakayım bir faaliyet var mı? Sonra bir de buna şerbet vereceğim inşallah ve bu konuda varsa bir yorumunuz videomun altına beklerim kardeşlerim. Biraz duman verelim şöyle üstüne gitsinler. Hava sıcak olunca aslında arıya su sıkmak lazım. Az az da olsa böyle duman yerine. Çok da bunaltmamak lazım. Arı zaten sakin kardeşlerim. Dışarıda nektar var. Daha dün akşam kestim bu çıtamızı. Bakalım hiçbir çalışma var mı? Evet, çalışma var kardeşlerim. Görüyorsunuz başlamışlar yavaş yavaş. Bakınız yavaş yavaş başlamışlar. Azıcık duman alayım elime. Evet.
Bakınız kardeşlerim. Şu gördüğümüz alanlara 1, 2, 3, 4 alana kardeşlerim ne yapacak? Bize harika analar üreyecek inşallah burada. Biz beslemeye devam. Kardeşlerim sonra ana arı lazım olduğunda buradan kesip farklı farklı kovanlara kullanabilirsiniz. Bakın şu an üzerinde bayağı bir çalışma var. Bakayım içerisine süt koymaya başlamışlar mı? Evet, bakmadık daha önce. Evet, içerisine süt konmuş kardeşlerim. Daha dün akşam yaptım bunu. Bakınız. Kovan 2-3 saat içerisinde ne yapıyor? Ananın yokluğunu fark ediyor. Sonra başlıyor çalışmaya kardeşlerim. Başlıyor çalışmaya. Bu da günlük sirke olduğu için ne yapıyor? Hemen çeviriyor bunu kardeşlerim. Kendisine bir ana arı yapma. Evet. Yöntemine başvuruyor kardeşlerim. Şimdi şurada bir çıtamız var ama onu ben kesmiştim daha önce. Bir bakayım bir şey var mı bunda? Tekraren birkaç gün sonra tekrar arkadaşlarım bir kontrol edip de varsa yüksükleri kesmek lazım. Koparmak lazım. Şimdilik bunu koyalım buraya. Bu kardeşlerim günlük çıtamızdan yapıyoruz bunu. Amacımız garanti olsun. Bakayım burada var mı? Kapalı yavru düzeltiyorum. Kapalı kraliçe yüksüğü bırakmadım kardeşlerim. Ama yine de ben bunu 5 gün sonra inşallah tekrar bakacağız. Teferruata bakacağız buna. Var mı yok mu diye. Şu an böyle nerede varsa onları aldım. Kestim. Farklı kovanlara dağıttım. Evet. Şu an durum güzel kardeşlerim. Ben bunu geri iade edeyim. Kovanımıza koyalım. Dumanla. İnşallah bu videomuzun kardeşlerim yüksüklerimizin böyle tam kemale erdiği bir videoyu da sizlere paylaşacağım. Sadece bunu sizinle dedim ki şöyle bir istişare yapalım. Sizler nasıl yapıyorsunuz bunu? Geçmiş yıllarda yapmıştım bunu. Verim almıştım kardeşlerim. Çok güzel analar çıkmıştı. Evet. Biraz daha duman vermemiz gerekiyor. Bu yöntem ile kardeşlerim kendi aralığınızda kendi ananızı ne yaparsınız? Kraliçenizi yetiştirebilirsiniz kardeşlerim. Evet, şimdi Bunda 1 kilogram şeker var. Biraz sallayayım. Daha önce sallamıştım. Aslında 1'e 1 olması lazım. Ben biraz suyu fazla kattım. Az kattım. Aslında 1'e 1 ve 2'ye 1 ama yaz olduğu için kardeşlerim çok da böyle koyu olmasına gerek yok. Bakın zaten koyu. Yani 1 litreden az fazla sudur bunun içerisindeki. Şeker tam 1 kilogram. Tam dolduruyorum bunu kardeşlerim. Diğerine tam dolduruyorum. Çünkü dün vermiştim. Tamamen bunu stoğuna almış. Amacımız kaliteli ana yetişsin kardeşlerim. Bir kısım da buraya kalan kısmını dökelim. Arımız kardeşlerim, ana arı yan tarafta. Ana arıya kıyamadım ama ola ki bir takipçimiz ihtiyaç duyarsa uygun fiyata verebilirim kardeşlerim. Takipçilerimi üzmeyelim. Evet, şöyle bir temizleyeyim burayı. Uygun fiyata burada elden teslimat yapabilirim kardeşlerim. 2021 model anamızı isterlerse bu şekilde yapabiliriz kardeşlerim. Evet değerli kardeşlerim, bu kovanımızın durumu böyle. Ezilmesin diye şöyle ettik, çabaladık ama ola ki kalmışsa burası savaş alanı. Yapacak bir şey yok. Değerli kardeşlerim, ana arı ise, ana arıyı ben şu yan tarafa aldım. Hemen şöyle bir göstereyim. Çalışma şekli şöyle kardeşlerim, bakınız. İşçi arılar, düzeltiyorum, tarlacılar ne yapıyor? Şöyle hem buna hem de buna çalışıyor. Yani şey yok burada. Tamamen böyle ana arıyı kesmiş değilim. Ana arıyı tamamen böyle diskalifiye etmiş değilim. Ana arı yumurtlamaya devam etsin de sekteye uğramasın diye ne yaptım? 3 çıta vermişim. Oradan almışım. Ve bir de hampetek girmişim ben buraya kardeşlerim. Tripod gösteriyor mu kardeşlerim? Evet gösteriyor. Bakınız karımız şu değerli kardeşlerim. Ben bu hampeteği dün akşam verdim. Nasıl? Kabartma başlamış. Yani bunda şey yok. Şerbet verme olayı yok. Bitti artık yani. Çünkü dışarıda arının bal bulacağı bitkiler açtı kardeşlerim. Güzel bal akımı var. Değerli kardeşlerim, burası tamamen günlük sirke. Sirke diyorum, yumurta. Şimdi memleketimizde sirke diyoruz da düzeltelim. Kitabı bilgisi yumurta. Evet, burası tamamen böyle günlük yumurta atmış arımız. Aslında 2021 yılının anası kardeşlerim böyle tam verimli çağları. Verimli yılları. Bakınız bu kattaydı bu arı. Fakat baktım ki oğlan niyetlenmiş. Bu Bunu ben bu şekilde tutmam imkansız. Ne yaptım? Böldüm. Bakın bunlar bu kovandayken yapmış olduğu nergizler. İçerisinde yumurta olsa bile kardeşlerim artık o gitme işi yok bunda. Ya gidemez yani, bitti. Muhtemelen bunu ne yapacak? Bozacak. Önemli değil bunlar. Yani daha sonra bir kontrol eder. Bunu tamamen ne yaparız? Temizleriz kardeşlerim ama şu an ana arı burada yumurtluyor. Giderseniz bir göstereyim ana arıyı ben size. Arımız aslında sakin kardeşlerim. Yani balı bulduğunda, nektarla tanıştığında, buluştuğunda çok da böyle, bakınız burada kardeşlerim ana arımız. Bakayım gösterebiliyor muyum? Aşağı iniyor. Evet, çok güzel bir ana. Tekrar edeyim kardeşlerim. Takipçilerimizden ana ihtiyacı olan varsa bu anayı uygun fiyata vereceğim kardeşlerim. Örnek vereyim. Uygun fiyat nedir? Dışarıda 150 ise 100'e vereceğim kardeşlerim. Anamız daha ikinci yılında. Bunun ırkı ise Anadolu kardeşlerim. Anadolu ırkı, yani bu halk arasında Muğla arısı deniyor ya. Evet, bu arı o arı kardeşlerim. Bakınız tam böyle verim çağında. Evet. Gösterebilirsem ne güzel. Çünkü kameraman olmayınca işler yürümüyor. Bu şekilde oluyor kardeşlerim. Değerli arkadaşlar, tekrar edeyim. Kattaki arımızı ne yaptık? O yapmıştı. Dedik ki sen bize gol atma, biz sana bir gol atalım. Ne yaptık? O arımızı Miller yöntemi denilen yöntemle ana arı üretme kovana çevirdik. Sonra anamızı buraya 3 çıtayla aldık kardeşlerim. Sonra bu da burada yumurtlamaya devam ediyor. Tekrar ediyorum. Ola ki hani bal mevsiminde bu şekilde faaliyet devam eder de orada yan tarafta ise yeni anamız yumurtaya başlarsa bu anayı imha edip bu şekilde birleştirip de kuvvetli bala gitme ihtimali de yüksek kardeşlerim. Yani onu yaparım yani. Bu da yapılabilir. Değerli kardeşlerim, inşallah konu anlaşılmıştır. Bu aramızı hemen yanına böldüm. Yapacağımız şey şu kardeşlerim. Dengeli olsun. Kovan tam ortadaysa bunu bu sağ tarafa, bunu da sol tarafa. Aradan amacımız tarlacılar müsavi olarak girsinler, eşit girsinler. Amacımız bu. Şu an gerçekten durum öyle. İnşallah diğer videoda karşılaştığımız şeyimizi bu ana yüksüklerinin tam olgunlaşma döneminde sizlere tekrar bir video çekeceğim kardeşlerim. Bir de aklıma gelmişken söyleyeyim. Bitiriyorum videomu kardeşlerim. Azerbaycan'dan bir takipçimiz şöyle yapmıştı. Tekrar edeyim.
Ona yazmıştım ama tekrar olsun. Kardeşlerim buradan kovanı bölüp de 30 metre geriye aldım diyor. 30 metre geriye aldım diyor. Orada arı yağmacı oldu diyor. İşte arı muhtemelen ana arıyı oraya almış gitmiş. Kardeşlerim gerek yok aslında böyle bir şeye. Yanına bölüp eğer ki buraya bölme yaptın, çoğunluğu buraya geldiyse ertesi gün, tekrar edeyim, ertesi gün ne yapıyorsunuz? Buradan bir çıta alıp buraya silkeleyebilirsiniz. Yani birbirini garipsemez. Bir gün sonra garipsemez. Birkaç gün geçtiyse, 3-4 gün geçtiyse garipser, birbirini kırar. Daha yapmayalım bunu. Ben dediğim şey şuydu kardeşlerim. Azerbaycan kardeşime dediğim olay şuydu. Dedim ki kovanını uzakta 30 metre uzağına koymuş. O kovanı al, buraya getir eski yerine. Burada kokuyla, şerbetle, püskürtmeyle birleştir demiştim ama bu püskürtme olayını anlatamadım. O da teşekkür etti, kapattık mevzuyu. Onun için kardeşlerim bu durumlarda yapacağınız tek şey, eğer ki olmuşsa, başına gelmişse hemen eski yerine alıp işin içinden çıkamıyorsanız koku yöntemiyle nasıl olur bu mesela? Kekik suyu şerbete katılıp püskürtme yöntemiyle çıtaların üzerine, yüzlerine püskürterek ne yapabiliriz? Arımızı birleştirebiliriz kardeşlerim. İnşallah bir videomuzda da bu konuyu ele alırız. En kolay arı birleştirme yöntemi nasıl olur? Muhakkak bunu işleyeceğiz kardeşlerim. İşleyeceğiz. İşleyene vardır. Onlara da saygı duyuyoruz. Benim yaptığım yöntemi inşallah bir videomuzda paylaşacağım size inşallah kardeşlerim. Değerli kardeşlerim, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Videolarımızı beğenmeyi, eğer kafanıza takılan bir şey varsa yorum yapmayı ihmal etmeyiniz. Evet, videomu burada bitiriyorum kardeşlerim. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum.